Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi doksan dördüncü bölümle devam ediyoruz. yüz on altı ve yüz on yedinci ayetlerin mealini okuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnkar edenlerin malları da çocukları da Allah'a karşı kendilerine hiçbir fayda sağlamayacaktır. İşte onlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. yüz on yedinci ayet. Onların bu dünya hayatında harcadıklarının misali kendilerine zulmeden halkın ekinine isabet edip onu helak eden kavurucu bir rüzgardır. Allah onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendilerine zulmediyorlar. Azim olan Allah doğru söyledi. yüz on altıncı ayetin tefsiri. Müfessirler bu ayette kastedilen inkarcıların ehli kitaptan olup da Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'e iman etmeyenler olduğunu söylemişlerse de ayetleri tahsis edecek bir delil bulamadığı takdirde genel anlamlarıyla değerlendirmek daha uygundur. Buna göre burada mal ve evlatlarının çokluğu sebebiyle şımarmış olan, dolayısıyla kendilerine azap edilemeyeceğini iddia eden, asıl iman edilmesi gerekenleri inkar ederek dinden uzaklaşan herkes uyarılmakta. Mal ve evlat çokluğu gibi maddi ve geçici güçlerin insanları Allah'a yaklaştırıcı ve onun katında değerli kılıcı sebepleri olmadığı, bu tür zenginliklerin Allah'tan gelecek olan cezaları önleyemeyeceği bildirilmektedir. Sebe suresi otuz beş. Bununla birlikte ayet önceliklerin devamı olarak değerlendirildiği takdirde burada inkar edenlerden maksadın Allah'a ve ahirete şeksiz ve şüphesiz iman etmeyen ehli kitap olduğunu söylemek de mümkündür. yüz on yedinci ayetin tefsiri. Kavurucu diye tercüme ettiğimiz sır kelimesi şiddetli soğuk, sıcak, zehir ve alışveriş, ateş anlamlarına gelmektedir. Ayette sahip oldukları nimetlerden dolayı ve şımaran ve Allah'a isyan eden kafirlerin gösteriş yapmak, insanlar tarafından övülmek veya Müslümanları mağlup etmek için harcadıkları mallar, zalim bir topluluğun dondurucu rüzgarın kasıp kavurarak faydasız hale getirdiği ekinine benzetilmiştir. Müfessirler bu benzetmeyi farklı biçimlerde açıklamışlardır. A. Kafirlerin gösteriş yapmak ve övülmek için harcadıkları malların durumu, dondurucu bir kasırganın kasıp kavurduğu ve kupkuru sap haline getirdiği ekinin durumuna benzetilmiştir. Bu ekinden bir fayda sağlanamadığı gibi inkarcılarını yaptıkları harcamalardan da herhangi bir fayda sağlanamaz.
B. İnkarcıların dünya hayatında insanlar tarafından övülmek ve şöhret kazanmak için yaptıkları harcamaların iyi amellerini yok etmesi, dondurucu kasırganın henüz yeşermekte olan ekini kasıp kavurarak yok etmesine benzer. Onların harcadıkları bu mallar kendilerine bir iyilik getirmek şöyle dursun, aksine diğer iyi amellerini de yok eder ve ahiret hayatlarının mahvına sebep olur. Bu olay gıda maddelerine karışanı, karışanı zehirin onları zehirleyip zararlı hale getirmesi gibidir. C. Bu misalde ekin insan hayatını sembolize etmektedir. Çünkü insan hayatta iyi ve kötü işler yapar, ahirette de bunların karşılığını alır. Yani dünyada ne ekerse ahirette onu biçer. Buna göre Yüce Allah bu misalle şöyle bir ders vermektedir. Hava ekinlerini yetişmesi için yararlıdır. Ancak aşırı sıcak veya soğuk hava zararlı da olabilir. Hatta ekinleri yok edebilir. Bunun gibi sadaka verip yardım etmek de ahiretteki sevabın çoğalmasına yardımcı olabilir. Fakat bu sadaka inkarla zehirlenmişse o sevabı mahvedebilir de. Allah insanın ve onun etkinlikte bulunduğu alanların mutlak hakimi olduğu gibi sahip olduğu servetin de gerçek sahibidir. Eğer Allah'ın kulu onun iradesinin üstünlüğünü kabul etmez veya onun nimetlerini kullanırken onun kanunlarını çiğnerse suçlu duruma düşer. Hatta bu harcamalarından dolayı cezalandırılır. Hakkın inkar edilmesi ve kabul edeceklerin engellenmesi için yapılan harcamalar bunu yapanların güzel ve vasıflarını da yok etmiştir. Bu harcamaların karşılığı olarak ahirette hiçbir şey alamayacakları gibi dünyada da ziyana uğrayacak, uğramışlardır. Nitekim bu surenin yirmi ikinci ayetiyle Bakara suresinin iki yüz on yedinci ayetinde kafirlerin amellerinin dünyada da ahirette de ziyan olduğu bildirilmektedir. Razi konumuz olan ayetle ilgili çeşitli yorumları verdikten sonra şöyle der. Biz bu ayeti kafirlerin ahiretteki kayıplarıyla yorumladık ama aynı zamanda onların dünyadaki kayıplarıyla yorumlamak da uzak bir ihtimal değildir. Ayeti şöyle anlamak da mümkündür. Dünya hayatını devam ettirebilmek için yaptıkları harcamalar boşa gitmiştir. Çünkü bu değerli ömür sermayesiyle ebedi saadeti kazanamamışlardır. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde de burada tamamladık. Bir dahaki bölüme kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.